Hamarat TV'ye hoş geldiniz. Yoğurtlu kuru patlıcan salatası yapıyoruz. Malzemelerimiz: 300 gram kuru patlıcan, 1 su bardağı yoğurt, kırmızı toz biber, tuz, 2 diş sarımsak, 3 yemek kaşığı mısır özü yağı, 1 adet kuru soğan, 1 adet kırmızı biber, 1 adet yeşil biber. Patlıcanlarımızın üzerine tuzunu ekleyip haşlamaya bırakıyoruz. Haşlanan patlıcanlarımızı tabağımıza alıyoruz. Yağımızı tavamıza alıyoruz. Soğanlarımızı ekliyoruz. Sarımsağımızı ekliyoruz. Hafifçe kavurduğumuz soğanlarımızın üzerine biberlerimizi ekliyoruz. Haşladığımız patlıcanlarımızı ekliyoruz. Kırmızı toz biberini ekliyoruz. Servis tabağına aldığımız patlıcanlarımızın üzerine hazırladığımız yoğurdumuzu ekliyoruz. Yoğurtlu kuru patlıcan salatamız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.